Evet arkadaşlar, yorumlarda yazdığınız tavsiyelere uydum ve yıldırım yerine alev topu, oklar yerine çarpma aldım. Bakalım bu şekilde kupadayız değil mi? Kupada değilmişiz. Az kalsın kupa maçına giremiyorduk kupa videosunda. Evet. Ve bu desteğiyle bu şekildeki haliyle kupa kasacağız. Umarım kasacağız. Evet, yine uzun bir video bizi bekliyor arkadaşlar. Fras Talaka geldi karşımıza. Kendisi Fransalı bir rakibimiz. 7700 kupadan bizden birazcık daha üst bir kupada. Şimdi yavru ejderha ile başlayalım. Artık biraz daha rahatım. Çünkü Pekka ile direkt çarpmaya şey yapabileceğiz. İskelet falan atarsa diye. 15 seviye ve 15 seviye. İyi ki antiyiz. İyi ki antiyiz abi. Oy, iyi ki alev topu almışız. Ya bir şey söyleyeyim mi? Arkadaşlar. Bu arada bu bir dakika. Bunu gerçekten gerçek manayla söyleyeceğim. Gerçekten söyleyeceğim. Ne biliyor musun? Bakın bu zamana kadar şu an bilmiyorum 700 video 600 video olmuştur kanalda. Bu kadar videodur. Ciddi manada hala beğeni atmaya ya da izlemeye devam edenler siz başkasınız yani gerçekten bak bunu tüm samimiyetimle söylüyorum. Onca zamana rağmen, onca şeye rağmen, onca şey derken bir şey olmadı ama kanalda. Hani zaman, hani sıkılmadan etmeden, o hala sıkı takip edenler var, tamam mı? Gerçekten diyecek sözüm yok onlara karşı. Gerçekten bilmiyorum ya. Ağlayacağım şimdi. <laughs> Şaka şaka. Yok şaka bir yana başka yani. Dur bakayım. Benim için yeriniz bambaşka, onu söyleyeyim. Şimdi arkadaşlar ben böyle duygusal şeylere başaramam. O yüzden biz maçımıza odaklanalım, tamam mı? Orada onu attı. Biz o kuleyi almadık ama alsak o kadar etki etmezdi. Ben size söyleyeyim. Almadık ve çok iyi yaptık. Şimdi ona sadece çarpma atacağız. Bu arada rakibin desteği hemen hemen öğrendik. Hemen hemen öğrendik. Mini Pekka'ya atacaktır şeyin arkasından. Ona alev topu atmalı mıyız? Bence atmalıyız çünkü elindeki uçan makine daha henüz dönmüş değil. Gerçi bekleyip ana kuleye de belki uyandırabilirdik ama gerek yok. Şimdi bu alev topunu çıkardığımızda adam uçan makinesi attığında bize çok sıkıntı yaratmayacaktır. Çünkü elimizde başka başka havaya hasar veren kartlar var. Bu arada elimizde hem çarpma var hem de o var. Tamam dur, çarpmaya çevirmeye çalışacağız elimizde. Tamam, alev topunu çevirmeye çalışacağız. Bakın çarpma ve alev topu bu kadar basit. Başka hiçbir şey yapmayacağız. Şöyle bir çarpma ile beraber korumalar. Alev topu. Bu olmadı be. Alev topu hiç olmadı. <laughs> Alev topuna bak. Attım alev topunu kest. Attım alev topunu kest. Biz nasıl alacağız orayı? Vur ona. Vur ona. Vur ona. Vur ona.
Vurun artık. Yes. Alev topunu boş boşuna yolladık. İnanamıyorum. O da oraya döndü. Aha. Alamadı. Alamadın. Havai fişek için şey gitmez değil mi oraya? Az kalsın gidiyorduk. Korktum. Bir an için korktum. Ah, şöyle yapalım. Rakibimiz 15 seviyeydi. Ve diğer kartları da 15 seviye. Ve evrimli kartı vardı. Artık o evrimi elit demeyeceğim. Birçok kişi bayağı takılmış ona. Ya ben karıştırıyorum. Bakmadığım için son güncellemeye evrime elit diyorum. Elite evrim diyorum. Bazen hiçbir şey demiyorum falan. Ama farkındayım yani elit dediğim şeyin 15 seviye olmadığını, evrim geçirdiğini farkındayım aslında ama öyle işte neyse. Şimdi Kiril alfabeli bir rakibimiz geldi. Pancake koymuş kendisi flamasına. Şimdi arkadaşlar. Ya onun hasarını almak istemiyorum. Bir tane hasar. Almayacağım. Ben vuracağım sana. O da o hasarı almadı. Karşılıklı böyle bir saçma bir hamleler içerisindeyiz. Biniciyi bekliyorum. Onu mecburen attım. İksirin boşuna dolup taşmasın diye. Tomruğunu kullandı. Gayet güzel. Şöyle bir şunu atalım. Pekka'yı çıkarmayacağım arkadaşlar elimden. Şöyle gel. Tamam, 2.6 binici geldi karşımıza. Bildiğimiz destelerden bir tanesi. O binici vuracak gibi duruyor ama umarım vurmaz. Tamam. Alev topumu elimde direkt atarım bu arada. Direkt atarım. Ya attım alev topuna bak ya. Çok daha güzel bir alev topu atabilirdik oraya. Binayı da vurmadık yani, sıkıntı orada. Hani hem binayı vurmadık. Sadece silahşör için attık yani alev topunu. Saçmalık. Saçmalık. Şöyle yapalım. Dur bakalım, bir tane vursun, daha fazla vurmasın en azından. Vurma! Yine başlıyoruz ya. <laughs> İkinci maçtan bari olmasaydı şu fevri hamleler. Aha vuruyor. Bir tane daha vur. Bir tane daha vur. Tamam. Ben okeyim arkadaşlar. Ben okeyim. Rakip iskelet atacak. Buz ruhu atacak. Ondan sonra binici dönecek. Arada silahşörü de atması gerekebilir. Dur bakayım. 1, 2, 3. Aynen. Evet, bir de tomruk attı. Tamam. Şimdi buz ruhuyla iskeletlere ben neyi bekliyorum ki? Adamın atak yapmasını bekliyorum. Oturdum. Adamın atak yapmasını bekliyorum. Yani böyle bir şey var mı? Şöyle gel bakayım binici. Alev topu gelebilir oraya. Tam olarak şuraya aynen. Güzel güzel. Şimdi arkadaşlar soldan biz başlıyoruz. Rakip oraya 4 iksir harcadı. 6 iksir bunu harcadı. Peşine başka bir şey atmış mıydı onun? Bir de ruh attı. Yanılmıyorsam 2 tane daha kart atarsa şu an binici dönecek. Şu an binici dönüyor. Gel bakayım. Öyle bir dünya yok dostum. Öyle bir dünya yok. Oraya başka bir şey harcamayacağım. Sol tarafa vurabilir yani sonuçta. Sıkıntısı yok. Şunu atalım. Evet. Şimdi geliyoruz. İskeletleri bekliyoruz. Ona şöyle bir alev topu atalım. Bir de çarpma atalım.
Tamam, gayet iyiyiz. Gayet iyiyiz. Gayet iyiyiz. Yalnız o silahşörü alırsak var ya, işler çok değişir arkadaşlar. Al o silahşörü. Al. Tamam. Ben iyiyim. Ben iyiyim. Ben iyiyim. Geriden başlıyorum. Zaten topum var elimde. Binici attan top atarım. O silahşör biraz fevri oldu dostum. Vur Pekka. Vur bir tane. Harikasın. Ya silahşör gittin ve ona mı odaklandın gerçekten? Ama sıkıntı yok. Sağlam geleceğiz. Sağlam geleceğiz. Sağlam geleceğiz arkadaşlar. Şöyle bir alev topu atalım. Oh, Pekka yürümüyor. Şöyle bir çarpma atalım. Silahşör senin ölmen lazımdı sanki ama neyse. Çok iyiyiz. Mükemmeliz. Mükemmeliz. Binici bekliyorum köprüden. At binicine. At biniciye. Tamam. O binici... Dur. Dur. Ah be, ne güzel vurmayacaktı ama son anda vurdu. Yalnız rakibin elinde fazla bir büyüsü kalmadı. Şöyle bir alev topu atalım oraya. Çarpmaya bekletiyorum. İskelet ordusunu atacağım. Gitti zaten maç. Tamam, kazandık. Ya bu rakibin bize yapacağı çok fazla bir şey yoktu. Destemiz çok ağır. 2.6 biniciye göre ve ne geldi? Royal Wild Chest. Neydi bunun Türkçesi? Kraliyet. Neydi bunun adı ya? Neyse, açıyor muyuz bunu? Direkt açıyoruz bu videonun şeyine. Güzelliğine. Bayağı mütevazıyım ya. 28.500 altın. 400.000 altınımız oldu. Bayağı iyi. Buradan bize 200 tane vahşi kart. 200 tane yarasalar. 55 tane yaramasalar. Şaka şaka. Battle hava iyileştirici 55 tane. 15 tane yine Epic Wild Card. Buradan da Joker kartı verdi. Legendary, efsanevi Joker kartı. Buradan da Okçu Kraliçe verdi. Yes. Yukarıda bir siyah bir şey gidip geliyor. Ne o? Enteresan. Enteresan. Tamam, bu güzel. Güzel. Kullanmasak da güzel. En azından bir sandık açılımı yaptık. Şunu da açalım mı? Kaç tane şeyimiz var? Aa, bir tane kalmış. Açmayalım. O bir tane çok önemli bir şey harcarız. Neyse, kupa kasmaya tüm hızıyla devam ediyoruz arkadaşlar. Bugün bu arada video biraz gecikmiş olabilir. Normalde sabah 12 ile, yani öğlen 12 ile akşam 4.45'te ya da akşam 5'te falan atıyorum. İki tane videoyu da. Bugün ilk video birazcık gecikti maalesef. Gecikecek daha doğrusu. Şimdi ne? Ne?
O mini Pekka'nın buraya gelmeden erimesi lazım. Ve geldi. Tamam. Bence iyi. Bence iyi. Bir şey harcamayacağım. Bir bekleyelim. Ne atacaksın oraya? Evet. Elektro kendine çekti abi fişeği. Şunu harcayabilirmişiz. Şunu harcayabilirmişiz. Şimdi rakip bir böyle bir heyecanlandı. Aha da geliyor. O öfke falan basayım falan. Ama yok öyle bir dünya. Yani ben sanki oraya o prensi bırakır mıydım sence? Böyle bir şey olabilir mi? Sen öfke bastığın için ben şimdi oradan biraz iksir karına geçtim. O yüzden koç bincisini yolluyorum. Umarım geride kalır yavru ejderha ki geride kaldı. Koç binicisi bir tane vuruyor. Mini Pekka orada koşmaya çalışıyor ama başaramıyor. Şimdi iksir karına geçerseniz böyle rakibin kulesine hasar verirsiniz. O yüzden iksir karına geçin. Ama asla iksir zararına düşmeyin. Bu arada rakibimiz 15 seviye, gözümden kaçmadı değil arkadaşlar. 15 seviye olduğu için vur babam vur. Hasar ver babam hasar ver. Bitmez. Pekka elimden çıkarmayacağım çünkü rakibin Mega Şövalyesi'ne karşı Pekka'mı kullanacağım. Rakip muhtemelen balon oynuyor abi. Bu Mega Şövalye, balonlu falan deste var o deste. Yok ya o kadar. Ona ben şimdi atmayacak mıyım sence bunu? En fazla mini Pekka atarsam mini Pekka'nın kalmadı elinde. Çarpmayı maalesef mal gibi attım arkadaşlar. Evet, çarpma o kadar kötü attım ki. Bu kadar kötü bir çarpma olamazdı yani. Neyse iyi kurtardık gibi. Şu bir tane şunu görüyor musunuz bak. Şurada bir tane bıçaklı gobline bak. Canı abi eksi canı var. Bizim kuleye tek başına aldı. Yemin ederim o aldı, ben size söyleyeyim. Şimdi rakibin elinde mini Pekka'sıyla prensi var. Yalnız rakip de mini Pekka prens mega şövalye. Oduncu. Adam bütün böyle şey kartların hepsini almış. İnanılmaz. Oraya alacağız. Oranın bir kaçırı yok. Oraya alacağız. Şimdi tabii ki ona bunu kullanacağım. Hı hı. Ona şunu kullanacağız. Dur. O nasıl bir şey öyle? Sen ne yap? Sen bittin şu an. Sen şu an bittin bittin. Hiç yani yoksun şu an. Oh, roketi de yanlış attı. Oraya bir çarpma atalım şöyle güzelinden. Şimdi bu saatten sonra 3 taca gider miyiz? Ben giderim. Ben giderim. Şunu şuraya atalım ki oraya mini Pekka falan atarsa geriye prens falan. Yo yo yo, eridi o eridi gitti o gitti gitti. O gitti gitti. Gitti gitti o gitti. Tamam ben iyiyim. Ben iyiyim arkadaşım. Ben gayet iyiyim. Sen şurada dur bakalım. Şu 3 taca gelebilir bir anda. Öfkeli möfkeli prens falan filan bir şey yapabilir. Ama o da o kadar kolay değil arkadaşım. Bekliyor sanki buradan hepsini yollayacak gibi. Yok onu yollamadıysan daha bu saatten sonra hiçbir şey yapamazsın. Ben sana söyleyeyim. Elime korumanın gelmesi lazım. Şuna çarpmaya mecbur. Of of, çarpmanın güzelliğine bakar mısın? Geri sarın, çarpmanın güzelliğine bakın, sonra tekrar geri dönün buraya. Ben geliyorum abicim. <laughs> Ben geliyorum. No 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 no. Oklar beni durduramaz. Ben 3 taca geliyorum. Elinde iksir miksir denen bir şey kalmadı. Hiçbir şey kalmadı. Bu saatten sonra o da gitti. Oradaki mini Pekka bir anda öldü. Good game. Well played. Aa. Hayır. <laughs> Hayır dur. Dur. Dur bir saniye. Dur bir saniye şöyle gel.
Şöyle gel. Niye öyle oldu ya? <laughs> Niye hiç taş çekemedik arkadaşlar? Allah Allah. Alev topuna dönsem döner miyim? Abi şu an sanki hata ettik gibi. Şöyle gel. Sonra şöyle gel. Aa, düşsene artık PK. İnanamıyorum sana PK. Gerçekten inanamıyorum. Bu maçı <laughs> kaybedersem de kendime inanamayacağım. Durun. Tamam kaybetmeyiz, kaybetmeyiz. Kaybetmeyiz. Tamam korkmayın. Sıkıntı yok. <laughs> Sıkıntı yok. Ya Prens sen ne kadar hızlı dönen bir kartsın ya. Alev topu atalım tekrardan. Belli olmaz. Belki alırız ya. Hayır. Abi çok panik oldum şu an. Şu an çok paniğim. Şu an çok panikim. Dur. Dur. Hayır hayır hayır. Yemin ederim görmedim onu. Yemin ederim prensi görmedim öfkenin boyasından dolayı. Abi alev topuyla çarpma attığım zaman bitiyordu. Ya inanılmaz. Bir de adam 15 seviye olmasaydı da bitiyordu ki. Ekstra adamın canı var orada. Adamın kartları da mı 15 seviyeydi? Kartlar 15 seviye değilmiş. Kendisi 15 seviyeymiş. Abi inanılmazım. Vallahi o öfkenin içinde prensi görmedim ben. Görsem oraya koruma atmaz mıyım yani? 7700'e çıkmışız bu arada. Aslında kupaya hiç bakmıyordum ama neyse. Abi sinir oldum ya az önceki maça. Hemen şunu atalım. Çarpmayı boş boşuna kullanmayalım. Şimdi rakip onu kullandı. Acaba bu arkasından Pekka yollamalı mıyız sizce arkadaşlar? Bence yollamalıyız. Bir gaza geldim. Bir gaza geldim. Holy moly, ne yaptın öyle sen ya? Dur bakalım. Ya vuramadım resmen. İnanılmaz abi, resmen vuramadım. Bunu alev topu falan atmayacağım. Şunu harcayacağız. Sonra korumaları da diğerine atacağız. Keşke elektro arkadaki şeyde göreydi. Bu maç bitti abi. Ben bunda daha bir şey yapamam yani. Hiçbir şey yapamam. Çünkü az önceki maçtan sonra dengem kaydı. Öf. Öf. Çevirir miyiz? Bir şey söyleyeceğim. Buradan çevirebiliriz. Bakın. Az önceki maçta saçma sapan bir şekilde yenildik. Tamam mı? Saçma sapan. Gerçekten saçma sapan yenildik. Bu maçı sizce çevirebilir miyiz? Ben kendime inanıyorum abi. Ben kendime inanıyorum arkadaşlar. Yalnız elimde iksirim olmadığı için birazcık sıkıntı. Havai fişekçi alamazsak eğer havai fişekçi oradaki şeyi alır abi. Vurma!
<laughs> Adam da bütün uyuz kartların hepsini almış ya. Böyle bir şey olamaz. <laughs> 33 can kaldı. Ne yapacağız biz bu adama? Ne atacağız abi? Taş mı atacağız şimdi bu adama biz? Adam yemin ederim var ya, uyuz uyuz olan bütün kartların hepsini almış, gıcık olan. Kıvılcım. İskelet ordusu. Ondan sonracıma koç binicisi. Havai fişekçi. Dur! Neyse zaten bu maç boş boş bir maçtı. Onda da aynı emoji varmış. Bu emoji olanlar genelde şanslı olur arkadaşlar. Ben size söyleyeyim. İki tane saçma maçtan sonra geçmişi unutup önümüze doğru bakmaya başlıyoruz. BBA Master geldi karşımıza. Şimdi şöyle dur. Dur Cem, sakin ol. Şunu bir bırak ortaya. Bir nefes al. Tamam mı? Rakibi bir ölç. Saçma sapan biz rakibi ölçeriz. Adamla şey çıkar abi. Neyse tomruğunu kullandı. Onu görmedik değil. Gördük. Korumalar. Alev topu artı çarpma olabilir eğer silahşör atarsa. Direkt atarım. Vallahi atarım. Ona atamayız bir şey. Ona hiçbir şey atamayız arkadaşlar. Önüne bir şey atacak. Aynen öyle. Şöyle şuraya şu. Genelde bu kadar bekledikleri zaman ya oraya iskeletler atıyorlar ya iskelet ordusu atıyorlar ya da ya bir çöp birim attıkları kesin de. Onu şöyle bir tanesini en azından durduralım. Bir dakika dur. Tamam. Kasırgayı zaten tahmin etmeliydik yani. Vay be. Bir tane cellat ha. Bir tane cellat. Adam Pekka'yı savundu. Elektro büyücüyü öldürdü. Orada koç bincisi vardı, bir anda yok oldu. Yani hayat. Hayat cellada güzel. Çete, iskelet bir şey. Bir de havan kullanıyormuş. En sevdiğim rakip biliyorsunuz ki havan her zaman. Diyorum ki bazen ya keşke havan gelse. Ya gece uyuyorum tam. Aklıma geliyor bir anda havan. Ya diyorum şimdi keşke havana karşı oynasaydım. Havan öyle bir kart. Çok seviyorum arkadaşlar havanı. Yemek yiyorum falan aklıma havan geliyor. Diyorum ki ya şu an yemek yerken havana karşı maç atmak vardı diyorum falan. Ama işte maalesef olmuyor. Her zaman istediğim olmuyor yani. Her zaman isterim aslında ben havanla karşı maç atmak. Şimdi bu kadar boş muhabbetten sonra şöyle bir geriden dur, dur. Geriden dur. Geriden başlayalım. Başka atacak bir mantıklı kartım yok yani. Hiçbirini boş boşuna atamam. Binici çevirebilir rakibimiz. Alev topumu atmayacağım arkadaşlar. 2x'i bekleyeceğim. Fevri oynamayacağım. Yavru ejderha bıraktım geriden. Bakın bu en safe oynama şeklidir. En geriden her şeyi tek tek bırakmak. En geriden Pekka'yı bırakıyoruz çünkü oraya 5 iksir harcadı rakibimiz. Elinde binicisi varsa da elinde zaten Cannon var. Sen Valkyrie şuraya doğru gel. Ya ama nasıl ya? Nasıl yani? Neden her kart fail atabilirim ki? Bu nasıl bir başarı abi? 7 yıldır oynuyorum bu oyunu. Hala her şeyi fail atıyorum ya.
Bir dakika. Bir dakika. Bir dakika. Vur bir tane, gözün seveyim, vur artık. Vur artık. Pef. Sen şuraya bak ya. Niye böyle bir şey yaptık ki? <laughs> Niye böyle bir şey yaptık ki? Niye böyle bir şey yaptık ki? O binici savunursak güzel valla. Ya neyse ben siliyorum abi, ben bu oyunu sinir. Kendi kendime sinir oldum ya. Bu kadar kötü oynanamaz abi. Yemin ederim o az önceki maçı kaybettik ki ondan sonra benim psikolojim gitti ya. Ben size söyleyeyim. At artık topunu, başka zaman hemen atarsın. Yok abi ben bir şey söyleyeyim bakın. Bende şu var, ben hissettim şu anda bakın. Kupa videolarında çok önemsiyorum, tamam mı maçı. Kupayı aşırı önemsediğim için bir şeyi böyle çok fazla önemserseniz böyle şey olursunuz. Bakın aynı kupaya 7700 üstündeydik. Aynı kupaya geri düştük. Çok önemserseniz böyle bir şey o iş olmaz ya. Aynı öyle işte. Ben bu şeyi mesela ligleri önemsemediğim için liglerde güzel maçlar çıkıyor, tamam mı? Buraya bir önemsiyorum eskiden beri bir kupa kasma şeyi, merakı. Ondan böyle oluyor ve önemsediğim için de saçma sapan maçı kaybettiğim zamanda da bu bir diğer maçta etki ediyor. Ama bunun farkına varmak da önemli olan ve farkına vardık. Bundan sonra sağlam sağlam gideceğiz. Rakip oraya ne hikmetse savunmak istemedi. Enteresan. İşte alev topunu bekletelim. Prensesle beraber yollayalım. Şöyle bir alev topu. No! Yeter be. Vallahi yeter. Nasıl destler bunlar ya? Nasıl deste bunlar ya? Benim deste. Ben bir şey söyleyeyim. Ben bir dakika, iyi oyunda. İyi oyundu, tamam. Gerçi adam bana iyi bir şey demiş de olabilir, bilmiyorum şu an. Hani iyi savunun gibisinden. Benim olayım hızlı deste arkadaşlar. Hızlı bait. Tamam bu yani. Gerisi bana yaramıyor. Ben size söyleyeyim. Öyle Pekka'ymış. Bilmem koç binicisiymiş. Ya olmaz. Bize gelmez. Alev topunu kullanacağım direkt. Belki korumaların birkaç tanesi vurabilir diye. Zaten alev topunu her türlü atacağım oraya. Yani prenses her türlü bir şey atmak zorundayız abi. Prensesin öyle bir özelliği var. Good game. Teşekkürler. Tamam, bu adam dalga geçiyor. Belli etti kendini. Birazcık belli etti. Bak bak şu an bu alkış şeydir. Hani aslında istediğini yapamamıştır. Ama belli etmiyor böyle, tamam mı? İyisin iyisin, sen de iyisin. Hadi bak yani ben proyum zaten. Ama sen de hadi kendine göre iyi hamle yaptın. Fena değilsin gibisinden bir harekettir o. Bunu her Clash Royale oynayan çok daha çok net bilir. Dur buna vur. Oy, yalnız adamın deste bir acayip yani. Nedense hiç savunamıyoruz. Her gelmeye vurdu. Ben onu anlamadım. Adam bait'in bait'in bait'iymiş. Dur biz ona şunu atalım ya. Gıcıklık değil mi? <laughs> Alev topum elimde. Şunu atalım şuna. Şöyle yapalım dur. Biraz biz de gıcık olalım. Ya ama nasıl aldın ki sen oradan şeyi? O top ne işe yarıyorsun ki sen? Biz seni niye oraya bıraktık? He olur olur. 5 iksiri orada sen öyle heba et. Sonra bir de maçı kazan. Oldu yavrum. Abi attım alev topuna bak. Alev topu atacağım oraya. Koç binicisi dedim. Şu an kazanmıştık. Oraya şimdi bir tane atıcı atacak. Koç binicisini itecek de itecek. İt babam it. Bir tane vursun bırak be. Abi yok, ben bugün bitiriyorum abi. Bugün yeter. Daha fazla sinirimi bozamayacağım. Abuk subuk. Yani köprüden. Bakın bu 2001'de kaldı, tamam mı? 2001'de Clash Royale yoktu ama şu hamle 2001'de kaldı. Köprüden minyon sürüsü bırak, madenciyle tankla. Şuna karşı yenildim ya 2023'te. Ben bu oyunu kapatıyorum abi, tamam mı? Daha da belki kupa kasmam. Ya da kupa kasarsam da bilmiyorum. Başka bir oyun oynarım ya. Bırakırım Clash Royale falan. Gerek yok. Bu ne ya? Hadi görüşürüz arkadaşlar. Şunları neyse açmayacağım. Bunlar kalsın. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın.